Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Erciyes Dağı'nın eteklerindeyiz. Hemen size bir duyuru yapmak istiyorum öncelikle. Kanalımız yaklaşık kırk aboneye ilk defa girecek. Lütfen biraz daha destek verin. Abonemiz sayısına ulaşalım. Gördüğünüz gibi eskiden Hristiyanlar, İstikliler, Hintler yapmadı, yapmadılar onlar. Öyle gibi ama bunların hiçbiri elle oluşmadı. Şu an gördüğünüz Erciyes Dağı'nın volkanik patlamasıyla on milyar yıl önce, on milyon yıl önce patladı ve dağlar böyle oydu geçti ve ortaya da bunlar kaldı. Sonra Hristiyanlar falan geldikçe geldikçe beş bin, iki bin, üç bin yıl önce yapıyorlar ve o sayede bunlar oluşuyor. Peki arkadaşlar, size bir şey daha soracağım. Yorumlara yazın. Kapadokya'da kaç tane yeraltı şehri var? Bunun cevabını yorumlara istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.